Ki salih ameller işleyenler buyurulduğu zaman İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki İslam'ın beş şartından zaten namaz, oruç, hac, zekat da yerine getirirse bu adam imandan sonra ameli salih de yapmış sayılır. Mektubatta bunu beyan ediyor. Çünkü namaz çok büyük bir iş. Ve innehu lekebiratun. Ve innehu lekebiratun. Namaz çok büyük bir iş. Ağır bir vazife. Günde beş kere kazaya bırakmamak, vakti vaktine kılmak, tadil erkanına riayet etmek, bunlar büyük iş. İlla alel hâşi'in. Ancak huşu sahipleri, Allah'ı görüyor gibi korkanlar, hesap vereceğinden korkanlar, onlar müstesna. Onlara zor gelmez, ağır gelmez. اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ. Onlar ki Rablerine kavuşacaklarına kesin inanırlar. Burada zan yakın manasındadır. Ve ennehum ileyhi râci'ûn. Ancak Allah'a döneceğiz, ne hesap vereceğiz diye yanıp tutuşurlar. Bunlara namaz ağır gelmez. Bunlar alınlarını secdeden kaldırmaz. Erihni ya Bilal. Ey Bilal, ezanın vakti geldiyse ezanı oku da beni rahatlat. Benim huzurum namazdadır. Cu'ilet kurratu ayni fissalah. Gözümün nuru namazdadır buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Onun sünnetine ittiba eden ümmetleri namazdan, Kur'an'dan, zikirden doymaz. Ama öbürlerine çok zor geliyor. Bana iki rekat namaz kıldırma diyor, taş taşıt. Taşları taşırım diyor, iki rekat namaz kılmam diyor. Buna nasıl böyle zor geliyor? Kebur alel müşrikîne mâ ted'ûhum ileyh. Senin davet ettiğin Habibim, İslam, Kur'an, namaz, abdest, zikir müşriklere çok büyük ve ağır geldi. İşte buradan yola çıkıyor İmam Rabbani Hazretleri. Efendi Hazretlerimiz bunu çok anlatırdı. Bir insanın kalbinde şirkten ne kadar etkilenme varsa ona namaz o kadar zor gelir. Zikir o kadar zor gelir. İlim zor gelir. Şirk ne kadar azsa, iman ne kadar fazlaysa, kuvvetliyse, nurluysa ibadetler kolay gelir. Hel min mezid çağırır. Daha yok mu ya? Altı rekat evvabin diyorsun, daha var mı? Pazartesi, perşembe oruç diyorsun, daha fazla tutabilir miyim? Böyle kaç kişi var? Var ama. O kadar nafile namaz, ibadet söylüyorsun, öbürlerini de anlat diyor. Başka yok mu? Çünkü kalbinde şirk yok. Allah'a kavuşacağına inanıyor ve ne hesap vereceğim diye hesap ediyor. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Allah'ın melekleri sizi hesaba çekmeden önce siz kendinizi bir hesaba çekin. Ve zinuha kable en tuzenu. Allah'ın mizanına, terazisine konmadan evvel kendinizi bir tartıya koyun buyuruluyor. Hazreti Ömer Efendimiz'in kelamı olarak Tirmizi'de geçiyor diye hatırlıyorum.